Kanal Fırat Spor Bülteni ile karşınızdayız. Elazığspor Ziraat Türkiye Kupası E grubu ilk maçında çarşamba günü deplasmanda Galatasaray'la karşı karşıya gelecek. Türk Telekom Arena Stadyumunda oynanacak olan zorlu müsabaka saat 18.30'da başlayacak.
Ziraat Türkiye Kupası'nda E grubunda mücadele eden Elazığspor, grubundaki ilk maçında çarşamba günü deplasmanda Galatasaray'la karşı karşıya gelecek. Türk Telekom Arena Stadyumunda oynanacak olan zorlu müsabaka saat 18.30'da başlayacak. Galatasaray Elazığspor müsabakasını Bursa bölgesinden Süper Lig hakemi Arda Kardeşler yönetecek. Hakem kardeşlerin yardımcılıklarını İstanbul ve Denizli bölgelerinden Süper Lig yardımcı hakemleri Kerem Atasoy ve Osman Gökhan Bilir yaparken, zorlu mücadelede dördüncü hakem olarak ise İzmir bölgesinden A klasman hakemi Hakan Ceylan görevlendirildi. Galatasaray Elazığspor müsabakası yayın hayatına yeni başlayan A2'den naklen yayınlanacak. Grubun diğer müsabakası ise yine çarşamba günü saat 12'de Tuzla Spor ile 24 Erzincan Spor arasında oynanacak.